Bir kızım var benim. Gözlerinin rengi önemli değil. Sevgiyle renkli bakıyor hayata. Yaşadığı toprak kadar vefalı. Yediği ekmek kadar nimet bilir sevdayı. Ezmez, ezdirmez de kendini. Gerektiğinde bir deniz dalgası kadar öfkeli. Bir dağ kadar mağrur ve başı dik. Hiç kimsenin yüreğinden sevgi dilenmez.
Beni
Yalnızlığı bile sevecek kadar gururlu.
kızım,
Onu hak etmeyenlerin yabancısı ve onu yüreğinden tutacak herkesin de vefalısı.
büyüdün, göremedim.
Ve hiç kimsenin,
Beni Affet kızım.
hiç kimsenin gölgesi olmaz.
Nasıl sevdim seni.
Bugün senin doğum günün babam. Dilerim bütün hayatın boyunca mutlu olursun.
Beni Affet kızım.
En güzel şeyler karşına çıksın.
Lafım yeter buna sana.
Acılar hep senden uzak dursun.
Benim gözümde hiç
Bunu hiçbir zaman unutma. Seni hep sevdim ve hep seveceğim. Bu asla değişmeyecek.
Adam seni gibi korur mu?
Sen benim ilk göz ağrımsın.
Sen böyle mutluyken
İlk gün, ilk gün kucağıma seni aldığımda nasıl ağladıysam
sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu?
bugün de aynı şeyleri hissediyorum. Kendine iyi bak kızım.
Sen çağır, baban hazır.
İyi ki doğdun. Bir kızım var benim. Hiç kimseyi de gölge etmez kendine. Kendi ayaklarının üzerinde durabilecek kadar kendine güvenir. Her rüzgardan eğilmeyecek kadar da güçlü kızım. Bir karıncayı incitmeyecek kadar merhametli. Düşeni kaldıracak kadar da inançlı. Bir kızım var benim.
Beni
Ben ona bir can verdim.
Affet kızım.
O benim bir canım oldu.